Uzun süredir yenilenmediği için sıklıkla arızalanan içme suyu altyapısı Büyükşehir Belediyesi tarafından yenilenerek soruna kalıcı çözüm getiriliyor.
Kepez ve Muratpaşa bölgesinde eskiyen ve sık arızalanan içme suyu şebeke hatlarımızın yenilenmesini ve asbest borularının değişimini yapmaktayız.
ASAT Genel Müdürlüğü tarafından mahallemiz içme sularıyla ilgili güzel bir çalışma başlattı.
İçme sularının yenilenmesi bizim için, mahalleler için çok iyi olacak.
Antalya Büyükşehir Belediyesi 49 milyon 200 bin liralık dev yatırım ile arızaların sık yaşandığı Muratpaşa ve Kepez bölgelerini 50 yıl rahatlatacak içme suyu altyapısına kavuşturuyor.
Bu altyapılarla ilgili çok sıkıntılarımız vardı mahallemizde su patlakları ile ilgili. İçme suların temizlenmesi, insanlara daha sağlıklı suların gitmesi bir avantaj olacak insanlar için.
150 kilometre ana hat, 120 kilometre şube yolu, toplamda 270 kilometre şebeke yenilemesi yapacağız. Yine bu iş kapsamında Antalya 5 merkez ilçe içme suyu kayıp ve kaçaklarının minimuma indirilmesi amacıyla izleme ve ölçüm istasyon nokta sayımızı 75'ten 208'e çıkartacağız.
Böylesi bir çalışmadan dolayı mahalle sakinlerim ve kendi adıma ASAT Genel Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek Bey'e teşekkür ediyorum.
Şebeke hatlarımızı yenilemeye başlamadan önce mahalleli hemşehrilerimize broşürle yapacağımız iş hakkında bilgi vermekteyiz. Ayrıca içme suyu kesintilerinin olacağı gün ve saatlerle ilgili de posta kutularına bilgilendirme bırakmaktayız. Antalyalı hemşehrilerimize daha sağlıklı ve temiz bir içme suyu hizmeti vermeyi planlamaktayız.